Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle DAX otuz endeksinden başlayacak olursak DAX otuz yukarı yönlü yörüngeden çıkmış olabilir açıkçası. Avrupa hisse senetleri geçen hafta keskin bir düşüş eğilimi yaşamıştı. Çünkü A B D endekslerinde hızlı bir derin satış olmuştu. Pazartesi günü bu, burada bir düzeltme oldu büyük düşüşten sonra. DAX otuz yükselirken A B D piyasaları işçi bayramı nedeniyle kapalıydı. Bundan dolayı da likidite olmaması endeksin e, pazartesi günü hızlı bir fiyatlama e, evresine girme, girmesini engelledi açıkçası. Almanya DAX otuz yüzde iki yükselirken İngiltere F T S E yüz endeksi iki nokta otuz dokuz oranında arttı. Avrupa seansına doğru yaklaşırken DAX otuz endeksinde kısmi bir fiyatlamanın yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. E, dünkü DAX, DAX ve F T S E'deki bu yükseliş, Avrupa borsalarındaki yükseliş Asya Pasifik endekslerinde yukarı yönlü kaydırdı. Gün içerisinde DAX tarafında kısa vadeli yükseliş eğilimi oluşma ihtimali var açıkçası. Bugün makro cephede e, piyasa Euro bölgesinin ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verilerini e, paylaşacak. E, yıllık bazda yüzde on beş oranında düşeceğini öngörüyor piyasa. yirmi yıldan fazladır e, süre gelen en, en e, düşük büyük daralma olarak karşımıza çıkıyor. Zaten bu beklenti büyük, büyük ölçüde para birimi ve borsalarda fiyatlandırdı. Ama e, şöyle bir durum var. Konsensus dışına çıkılması durumunda yüzde on beşin altında veya üstünde bir e, fiyatlama gelmesi durumunda Euro ve DAX otuzda oynaklığın artması muhtemel olarak karşımıza çıkıyor açıkçası. Teknik görünüme bakarsak e, geçen hafta görülen satış DAX'ın yukarı yönlü yörüngesinin raydan çıkar, çıkarıldığını bizlere gösteriyor. yirmi, elli ve yüz günlük hareketli ortalama seviyeleri hala e, yukarı yönlü eğilimi gösterse de hızlı geri dönüş endeks tarafında e, yukarı yönlü yörüngenin negatif e, tarafa döndüğünü bizlere gösteriyor. Şu aşamada e, e, bugünkü büyüme verileri ve yarınki Avrupa Merkez Bankası e, e, kurulunun toplantısı e, endeks tarafında oynaklığın artmasına sebep olacak. E, Avrupa Merkez Bankası'nın e, faiz kararı bekle gör stratejisi üzerine kurulacak gibi gözüküyor. E, Euro e, varlıklarında bugünkü büyüme verileri de kısmı olarak endeksle negatif eğilim yaratabilir. E, şu aşamada on üç bin yüz elli seviyesinin üzerinde bir fiyatlama olması durumunda on üç bin iki yüzlere doğru bir fiyatlama olabilir ama genel e, fiyatlamanın görünüm, görünümü on iki bin sekiz yüz seksen seviyesine doğru geri çekilme olarak karşımıza çıkıyor. on iki bin sekiz yüz seksen seviyesinin kırılmasıyla beraber on iki bin dört yüz elli seviyesine doğru geri çekilme yaşayabilir. Çünkü on iki bin sekiz yüz seksen trendi belirleyen elli günlük hareketli ortalama seviyesi. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber on iki bin dört yüz elli seviyesine doğru hızlı bir geri çekilme endeks tarafında ana hedefimiz olarak karşımıza çıkıyor açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak dolar Japon yeni. E, dolar Japon yeni düşen kanalı içerisinde fiyatlanmaya devam ediyor. E, Japonya Başkan, Başbakanı Shinzo Abe e, istifa etmişti. Şok edici istifa sonrası e, Abenomics dediğimiz uyumlu para politikası ayarının devam, devam, devam etmesi muhtemel gözüküyor. Maliye politikalarında da aynı e, düzenin e, e, Japonya ekonomisinde devam edeceği beklentisi e, durumunda. U S D J P yedi günlük ılımlı rallisi fiyat trendi tanımlayan elli günlük hareketli ortalama seviyesinin olan yüz altı otuz beş üzerinde çıkmaya çalışırken düşüş, düşüş eğilimi gösteren azalan kanal sınırları içinde fiyatlanmaya devam ediyor. Bundan dolayı da düşüş eğiliminin burada daha fazla olması, olabileceği hakkında bizleri düşündürüyor. Çünkü e, burada e, elli günlük hareketli ortalama seviyesini kıramadığı sürece yüz altı otuz beş üzerinde bir fiyatlama yaşayamadığı sürece U S D J P tarafında azalan kanal sınırları içerisinde hareket etmesinden dolayı yukarı yönlü ivmede boğalar alıcı olarak çıkmadığı için burada e, piyasa satıcıların e, bu evreye girerek pariteyi düşürme eğilimine girmesine sebep olabilir. E, teknik görünüme baktığımız zaman R S I'nin gelişimi Haziran ayının en yüksek seviyesinden uzanan düşüş trendini kırmak için mücadele ederken nötr orta noktada ikna edici bir kırılma yaşayamıyor. Şu an elli bölgesine fiyatlanıyor. E, burada da aynı R S I gibi bir üçgen formasyonuna geldik. Burada ellinin seviyesinin altına inme ihtimali var. Dolar Japon yeninde aşağı yönlü eğilimin olma ihtimali e, açık açıkçası. Ayrıca son birkaç gün işlem sahasında doji e, mumları görüyoruz burada kısa kısa. Kararsızlık eğilimi devam ediyor. Bu da yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesi olan yüz altı on dört seviyesinin de kırılmasıyla beraber aşağı yönlü fiyatlamanın artmasına sebep olabilir. Şimdi satıcılar yüz altı on dört seviyesinden bir talep e, bulabilir. Burada Mayıs'ın ayının en, en düşük seviyesi olan yüz beş doksan dokuz altında bir günlük kapanış olması durumunda yüz on altı, yüz altı on dördün kırılması, yüz beş doksan dokuzun altında da bir günlük kapanış olması durumunda e, dolar Japon yeninde aşağı yönlü eğilim artacak gibi gözüküyor. yüz beş yirmi seviyesine doğru. E, bu da e, yüz beş yirmi seviyesine doğru e, kırıldıktan sonra e, Mart'ın e, bir günlük Mart'ın bir yükseliş trendinin birleşik desteği var. yüz dört elli seviyesi. Buraya doğru bir geri çekilme yaşayabiliriz ama yüz beş doksan dokuz seviyesi önemli hale gelecek. yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesi yüz altı on dördün kırılmasıyla beraber yüz beş doksan dokuzun altında bir kapanış bekleyeceğiz bugün gün içerisinde. Bunun kapanmasıyla beraber yüz beş yirmi ve yüz dört elliye doğru bir eğilim e, oluşabilir. E, alternatif olarak yükseliş eğiliminin oluşması için yüz altı otuz beş seviyesinin kırılması gerekiyor. Bu elli günlük hareketli ortalama seviyesi, trendi belirleyen e, e, hareketli ortalama. Bunun kırılmasıyla beraber yüz yedi sıfır sekiz üzerinde bir günlük kapanış olması durumunda yüz yedi kırk beş ve yüz sekiz seviyelerine doğru bir fiyatlama oluşabilir. E, bunun için de e, fiyatın dip ve tepe seviyelerini en iyi şekilde değerlendirip iş, işlem pozisyonlarınızı açabilirsiniz açıkçası.
Diğer bir analizimize geçecek olursak Euro dolar paritesi yükseliş momentumu yavaşlamış gibi gözüküyor açıkçası. Euro U S D'de fiyat hareketi yükselmeye devam ediyor ancak o zamandan beri e, yükseliş bir yirmi seviyesinden beri bir ivme kaybı görüyoruz. A B D tarım dışı verileri geçen hafta Perşembe günü A B D dolarının bir miktar yükselmesine neden olmuştu. E, bu hafta paritede oynaklığın artmasına neden olacak herhangi ekonomik olay bulunmuyor. E, teknik görünüme bakarsak aylık grafikte çok yıllık bir simetrik üçgen formasyonu görüyoruz. Hala önceki videolarımda da açıklamıştım bunu, söylemiştim sizlere. Bu bir yirminin üzerinde bir günlük kapanış olmadı, aylık kapanış olmadığı sürece Euro dolar paritesinde yükseliş eğiliminin devam etmesi olası olarak gözükmüyor. E, şu aşamada parite üçgen modelinin zirvesine yaklaştıkça piyasa katılımcıları önemli bir kırılma veya düşüş aramaya devam ediyor. E, biz bu piyasada opsiyon yatırımcıların ne yaptığına çok iyi bakarız. E, piyasada opsiyon yatırımcılarının e, ne yapacağı e, paritenin yönünü belirleyecek gibi. Opsiyon yatırımcıları her iki yöndeki fiyat dalgalanmalarından yararlanmak için tepe fiyatı etrafında straddle ve strangle stratejilerini kullanma eğilimine girebilir açıkçası. Yani bir yirmi seviyesine yaklaştıkça buradan opsiyonu e, cut e, şeklinde e, verebilir. Dibe yaklaştıkça bir on dört doksan beş yaklaştıkça pat şeklinde verebilir. Onun için aralık fiyatlamasının devam etmesini bekleyebiliriz. E, onun dışında Euro fiyat hareketi e, günlük grafiğine baktığımız zaman Euro fiyat hareketi e, momentumda bir düşüş, R S I'da güçlü bir yukarı doğru yörünge e, şeklinde oluşuyor. Bu da e, e, R S I tarafında sapma olarak bilinir. E, bu sapmada aşağı yönde olan riskleri e, karşımıza çıkarır açıkçası. Aşağı yönlü eğilimin oluşmasına sebep olabilir. Paritede bir yirmi psikolojik seviyesi kırılamadığı sürece e, yukarı yönlü fiyatlamanın oluşması çok önemli e, gözükmüyor. E, bundan dolayı da bir yirmi seviyesinden geri çekilmelerin devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi biz kısa vadede neler yapabiliriz? Kısa vadede e, şöyle bir e, strateji e, bak, bakabiliriz. Yaklaşan ekonomik olaylara bağlı olarak fiyat kanal desteğini sıçrayabilir. Bu kanal desteğinden itibaren aşağı yönlü fiyatlama oluşabilir. Bugün mesela e, bugün mesela özellikle e, büyüme verisi, e, ondan sonra Avrupa Merkez Bankası'na e, kararına doğru e, Euro dolar paritesi bir on sekiz e, e, dip seviyesinin altında bir kırılma yaşayabilir ve bir on altı doksan beşe doğru düşüş eğilimi devam edebilir. Yani bir on altı doksan beş oluşabilecek bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyenin altında da bir kırılma e, E C B'nin verdiği karara göre bir on dört doksan beş seviyesine doğru inen bir yapıya dönüşebilir. Burada opsiyon e, yatırımcıları burada e, e, put ve cut e, e, opsiyonlarını kullanarak, straddle ve strangle e, şeylerini kullanarak, e, stratejilerini kullanarak e, tekrar Euro dolar paritesini yukarıya doğru getirebilir ama benim e, E C B toplantısına e, kadar bir on altı doksan beşe kadar bir düşüş eğilimi, ondan sonraki e, fiyatlama içinde E C B'nin e, ne yapacağı, yani bekle gör stratejisi devam edecekse Euro varlıkları zayıf bir eğilime devam edecek veya opsiyon stratejistleri bir yirmiden yine bir yirmiye yine yaklaştı. Ben buradan tekrar bir sell işlemi açacağım. Onun için bir yirmiye yaklaştıkça sell işlemi, her yükselişin bir satış fırsatı olarak değerlendirilmesini e, düşünüyorum. Onun dışında da kısa vadede bir on altı doksan beş destek seviyesine doğru düşüş eğiliminin devam etmesi e, muhtemel olarak karşımıza çıkıyor. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.